Yatak odana mor renkli bir lamba koyarsan ne olur biliyor musun? Kulağa sadece dekor gibi gelebilir ama aslında mor ışığın insan vücudu üzerinde ilginç etkileri var. Mor ışık aslında mavi ve kırmızı ışığın birleşimi gibi davranır. Ama mavi ışık gibi uyarıcı değildir. Tam tersi, bazı araştırmalara göre mor ve morumsu ışık beyin dalgalarını yavaşlatır ve rahatlamayı teşvik eder. Yani mor ışık altında uyumak bazı insanlarda melatonin üretimini destekleyebilir ve uykuya geçişi kolaylaştırabilir. Ancak bu kişiden kişiye değişebilir. Bazıları içinse etkisizdir. Bir de işin bitki tarafı var. Mor ışık içindeki mavi ve kırmızı spektrum sayesinde bazı ev bitkilerinin fotosentezini destekler. Yani yatak odanda bitki varsa bu mor ışık onlara da iyi gelebilir. Ama dikkat! Çok yoğun mor ışık uzun süre maruz kalınırsa göz yorgunluğu yapabilir. Bu yüzden düşük parlaklıkta loş bir mor ışık tercih edilmeli. Kısacası yatak odana mor bir lamba koyarsan hem estetik kazanırsın, hem uyku kaliten artabilir, hem de bitkilerin mutlu olabilir.